Zeytinburnu Kazlıçeşme'deyiz ve şu an üzerinde bulunduğumuz alan eskiden bir e, askeri hastaneydi ve daha sonra da farklı amaçlar için kullanıldı. Son yirmi beş yıldır da burası Zeytinburnu Belediye binası olarak hizmet veriyordu. Ta ki belediye binası buradan taşınana kadar. Ardından da burada e, restorasyon işlemleri başladı. Şöyle Alper Öztürk sizlere göstersin. Çalışmalar da bir yandan devam ediyor ve bu çalışmalar sırasında burada mozaiklere rastlandı. E, restorasyon çalışmaları devam etti ve ardından lahitlere ve eski sandık tipi bir mezara rastlandı. Alper gösteriyor sizlere. Şimdi bunun detaylarını soracağız. E, acaba e, hangi yüzyıla ait olduğu bilgileri var? İstanbul Arkeoloji Müzeler Müdürü e, Sayın Rahmi Asal var yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. E, mezarlıklar bulundu. İçerisinde sanıyorum iki de ceset vardı. Sizden kısaca bir dinleyelim.
Tabii ki aslında buradaki çalışmalar sizin de bahsettiğiniz gibi e, binanın, belediye binasının altındaki mozaiğin tespit edilmesiyle başladı. Daha sonraki süreçte sizin de bahsettiğiniz gibi bizim için aslında sürpriz olan ama hani beklemediğimiz denetimimiz çalış altındaki çalışma sırasında ortaya e, bir lahit bir de sandık tipi mezar e, tespit edildi.
Gösterelim birlikte.
Evet, hemen isterseniz yanı başımızdaki, aynen evet, e, gördüğünüz gibi tuğla örgülü ve içi de mermer kaplı tek bir bireye ait iskelet tespit edildi.
Çalışmalar da devam ediyor bir yandan. Ve şu an
Şu an antropolog, evet, antropolog arkadaşımız müzemizin uzmanlarından Gökhan Yıldırım şu an e, iskeletle ilgili çalışmaları devam ettirmekte.
bir iskelet görüyoruz.
E, Yani şu an için şöyle bir ön, ön bilgi verebiliriz.
Ne kadardır burada?
Milattan sonra beşinci yüzyıl en erken milattan sonra beşinci yüzyıla ait olma ihtimali var. Ee, üzeri de zaten şu gördüğünüz kireç taşı bloklarla kapalıydı. Herhangi bir buluntuda tespit edemedik mezar hediyesi gibi ki zaten o dönemde çok da olağan bir durum değil. Hani mezar hediyesi koymak.
Şöyle Alper Öztürk'ten rica edeceğim tekrar göstermesini.
Evet.
Şu an ne görüyoruz?
Şu anda bir çok güzel bir mermer lahit iki parça halinde bir tekne bir de üzerinde kapağı. Ne yazık ki kapakta ve şeyde herhangi bir bezeme rastlamadık ama kapak açıldığında iki bireye ait iskelet elde edildi. Biri evet evet çıktı.
Yine buradan da iskelet çıktı.
Biri e, kadın yirmi, yirmi ile otuz yaşları aralığına tarihlenen, biri de erkek kırk ile elli yaş aralığına tarihlenen ve bu iki e, iskeletin de e, lahidin tabanına serilen önemli bir tekstil, lüks bir tekstil kumaşın üzerine yatırıldığı tespit edildi. Araştırmalar devam ediyor. Gördüğünüz kısım da e, o mozaik müzesinin içine alınacak bir bina içinde sergilenecek. E, dördüncü yüzyıla ait iki sikke milattan sonra, e, bir de Orta Bizans dönemine ait Anonim Follis dediğimiz bronz e, sikke onuncu on birinci yüzyıla ait sikke.
Hı hı.
Bu da ne demektir? Bu mozaiğin de ait olduğu dördüncü beşinci yüzyıldan itibaren on birinci yüzyıla kadar burada bir yaşamın izi devam ettiği ortaya, evet, anlamına geliyor.
Anlamına geliyor.
En azından bunlar onu gösteriyor bize.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.